Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in Yalı Çapkını setinden yepyeni görüntülerini ve Afra Saraçoğlu'nun en özel kamera arkası paylaşımlarını yayınlamaya devam ediyoruz. Herkes sabırsızlıkla yeni bölümü bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Tabii sizler yeni bölümü sabırsızlıkla beklerken ben de sizler için yepyeni paylaşımlar yayınlamaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.